Soru çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yine bir tane üçgende alan sorumuzla başlayalım. Bu sefer bir eşkenar üçgen vermiş size. Hemen yapalım. Şu şekilde bir eşkenar üçgeniniz var. Yine A, B, C. Yüksekliğiniz burada bir D noktası olarak vermiş. Hemen A B C eşkenar üçgen. B D diktir diyor A C'ye. B D'nin uzunluğunda size ne vermiş arkadaşlar? iki kök üç vermiş. Buna göre alan A, B, C istiyor. Şimdi pek fazla bir bilgi aslında sayısal değer olarak vermediği için kafanız karışmasın. Sizin daha önceki bilgilerinizden faydalanmanız gerekiyor. Bir kere eşkenar üçgense burası altmış, burası altmış. doksanı burada olduğu için bakın burada aslında bir açıortaylık da geldi. B D uzunluğu bir açıortay, burası otuza otuz mu arkadaşlar? Burada bir sıkıntı yok. Size B D uzunluğunu ne vermiş? iki kök üç. Ben daha önceki videolarda da anlattım, hatırlatma yaptım. Hemen e, hesaplamamızı yapalım. Şimdi aslında otuzun gördüğü x olsaydı altmışın gördüğü onun kök üç katı olurdu. Buradaki x değerimiz ne oluyor arkadaşlar? iki oluyor. Burası iki ise doksanın gördüğü de otuzun gördüğünün neyi oluyordu? iki katı oluyordu. iki çarpı ikiden dört geliyor. Aynı değer üstteki üçgen için de geçerli. altmışın gördüğü iki kök üç ise otuzun gördüğü ikidir arkadaşlar. doksan zaten burası. doksanın gördüğü de dörttür. Zaten bizim şurayla ve şurayla bir ilgimiz yok. Bize ne lazım? Taban çarpı yükseklik lazım. Hemen yüksekliğimiz iki kök üç çarpı e, yüksekliğimiz iki kök üç, tabanımız dört. Bunun neyini almam gerekiyor? Yarısını almam gerekiyor. sekiz kök üç bölü ikiden ne geliyor arkadaşlar? dört kök üç santimetre kare gelmiş oluyor. Sadece yapmanız gereken şey ne arkadaşlar? Verilen değerleri dikkatli bir şekilde üçgenin üstüne yerleştirmek. Ondan sonra geçmişe e, yönelik bilgilerinizi kullanmanız gerekiyor yani. Eğer hatırlamazsanız Pisagor'u da uygulayabilirsiniz diyeceğim ama size zaten iki kenarını vermediği için Pisagor'u da uygulamıyorsunuz. Bu yüzden içerideki açıların özelliklerinden gitmeniz gerekiyor. Hemen devam edelim. Yeni bir soruyla. Bakalım yeni sorumuz neymiş? Size yine bir A B C üçgenini vermiş.
A B C üçgeninin içinde iki tane yüksekliğiniz var. Tabii şurada bir D uzunluğu var. Şurada bir yüksekliğim var. Şurada bir yüksekliğim var. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi D E diktir A C. D E diktir A C. D F diktir arkadaşlar A B. Hemen değerlerini de vermiş yazalım. A B uzunluğu altı santimetre, D F uzunluğu dört santimetre, A C uzunluğu sekiz santimetre ve D E uzunluğu üç santimetre. Buna göre diyor ki alan A B C. Hemen ne istediğini de yazalım. Alan A B C'nin değerini istiyor. Şimdi verilen değerleri ne yapıyorduk? Hemen ilk olarak üçgende yerine yazmamız gerekiyordu. Şimdi A B uzunluğu dediğim şey şurası altı santimetre. D F uzunluğu, hemen bakalım değerlerini yazmamışım. F, E. Burası F noktası, burası E noktası. D F uzunluğu dediğim şey dört santimetre, yani yüksekliğim dört santimetre. A C uzunluğu şu ifade sekiz santimetre ve D E uzunluk, yani yüksekliğin uzunluğu da neymiş? üç santimetre. Benden ne istiyor? Alan A B C. Zaten iki tane üçgenimin birleşmiş hali. Ee, iki üçgenimde de taban belli, yükseklik belliyse neydi? Ben ayrı ayrı alanlarını to-, e, bulup topladıktan sonra istediği üçgen alanını bulmuş oluyorum. Hemen yapalım. Şimdi A B D üçgeni için taban çarpı yükseklik bölü iki artı A D C üçgeni için taban çarpı yükseklik bölü iki. Hemen hesaplamamızı yapalım ya da ilkin sadeleştirme işlemi de yapabiliriz. iki kaldı. iki kere altıdan on iki artı sadeleştirdim dört, dört çarpı üçten on iki, demek ki neymiş cevabımız? yirmi dört santimetre kareymiş arkadaşlar. Sorunun çözümü bu kadar basit. Kaldığımız yerden devam edelim. Hemen yeni bir soru. Bu şekilde yüksekliğiniz var burada. Şu kısımlar taralı kısımlar. Evet, A B C. Burası H yüksekliğiniz, D, E noktası. Hemen değerlerini yazalım. A H yani A H yük, e, diktir diyor. B C uzunluğuna. Bu Size ne vermiş arkadaşlar? beş santimetre olarak vermiş. Sizden başka B D uzunluğunu vermiş. B D uzunluğu iki santimetre, E C uzunluğu dört santimetre. Buna göre diyor ki alan A B D, alan A B D artı alan A E C'nin toplamı kaçtır diyor. Yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? Tabii diğer alanımız şurası. Hemen ilk başta değerlerini yerine yazmam gerekiyor. A H dediği şey A H uzunluk neresi? Yüksekliğim beş santimetre. B D uzunluğum iki santimetre. E C uzunluğum dört santimetre. Bana zaten ne lazım? Bir tane yükseklik, bir tane de taban uzunluğu varsa ben ne yapabiliyorum? Alanı bulabiliyorum. Hemen A B D üçgenin alanını bulurum zaten benden. İkisinin e, yani soldaki ve sağdaki üçgen alanını istiyorsa iki çarpı beş bölü iki artı dört çarpı beş bölü iki. İkilerden kurtuldum. Burada beş kaldı. İkilerden sadeleştirirsek iki çarpı beş. Buradan beş artı ondan cevabım on beş santimetre kare geliyor arkadaşlar. Zaten A B D üçgeninin alanı ne buldum ben? beş santimetre kare. A E C alanını ne buldum ben üçgen alanını? on santimetre kare. Zaten ikisinin toplamı da neymiş? on beş santimetre kareymiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir tane daha soru çözelim. Hemen çözelim sorumuzu. Yine bir ikizkenar üçgeniniz var. A B C beş, beş, altı olarak vermiş. Hemen değerlerini yazalım. A B uzunluğu eşittir diyor A C uzunluğunda, onu zaten yazmıştık beş santimetre. B C uzunluğu altı santimetre ise alan A B C kaçtır diyor. Peki benim bu üçgende yüksekliğim yok. Benim yüksekliği elde etmem lazım. Peki ikizkenar bir üçgende yüksekliği ben çektim A noktasından B C uzunluğu üzerine çekersem ikizkenar üçgen olduğu için tabanı iki eş parçaya bölmüş olur muyum? Olurum. üçe üç. Zaten benim tabanda bir sıkıntım yok. Sadece yüksekliği bulmam için ee, bu işlemi yaptım. Bundan sonra yapmanız gereken şey aslında Pisagor'u da uygulayabilirsiniz. Pisagor'u uygulayalım ya da özel üçgenleri biliyorsanız zaten hemen tak diye çıkıyor cevap. Ben burayı x dersem x'in karesi yüksekliklere ait uzunluklarının karelerini Toplamı hipotenüsün karesinin toplamına eşit olmak zorunda. Artı üçün karesi dokuz eşittir beşin karesi yirmi beş arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. X kare eşittir yirmi beşten dokuz çıkarsa ne kalıyor arkadaşlar? on altı. on altı ifadesi hangi sayının karesidir dediğimizde x'in değerini buluyoruz arkadaşlar. dört. Yani aslında burası üç, dört, beş özel üçgeniymiş. Hemen yapmam gereken şey alanı bulmak. Taban çarpı yükseklik bölü iki alan A B C eşittir arkadaşlar. dört çarpı altı bölü ikiden. Buradan ne geliyor? yirmi dört bölü iki. Zaten bunun değeri de nedir arkadaşlar? on iki santimetre karedir. Soru çözümü bu kadar basittir. Tekrar etmeyi sakın unutmayın. Konu basit aslında, karmaşık değil. Sadece verilen değerleri üçgen üzerinde iyi bir şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Yerleştirdikten sonra eskiye dayalı bilgilerinizi sakın unutmamanız gerekiyor. Bilgilerden faydalanarak ne yaptık? Biz soru çözümünü yaptık arkadaşlar. Şimdilik dersimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.